Düşmek demeyelim de çıkmak diye. <laughs>
<laughs>
Şöyle. <laughs>
Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf.
Merhaba arkadaşlar, Az İş Çok Laf'la yine karşınızdayız. Ben Mesut.
Ben Fikri.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi Twitter'da bize Az İş Çok Laf hashtagini kullanarak ulaşabilirsiniz diyerek bugünkü konuğumuz İngiltere'nin en önemli üniversitelerinden biri olan University College London'da uzman sosyal antropolog olarak çalışan Doktor Sertaç Sehlikoğlu hocamı tanıtmak istiyorum. Ee, tam olarak nereden başlasam tam da bilemedim. Ee, çünkü kendisi çok yönlü bir insan ve birçok alanda çalışmış, e, eser ortaya çıkarmış birisi. Ee, şöyle başlayayım. Ee, kendisiyle herhalde dört sene oldu aşağı yukarı. E, eşi olan ve dördüncü bölümde konuk aldığımız Doktor Fahri Karakaş hocamın aracılığıyla tanışmıştık. O dönemde Sertaç hocam Cambridge Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışıyordu. Ee, aynı zamanda ders de veriyordu. Sağ olsun bize yoğun olmasına rağmen Cambridge Üniversitesi'nin en güzel kolejlerinden biri olan Pembroke Koleji gezdirmişti. Ee, sonrasında Tahayyül adlı projesiyle çok büyük bir fon kazandı ve University College London'a transfer oldu. Ee, kendisi zaten ekleyecektir ama işte kadın sporcular, kadın sosyolojisi, cinsellik, mahremiyet, milliyetçilik, dinin kültür üzerindeki etkisi gibi önemli ve ilgi çekecek konular üzerine araştırmalar yaptı ve yapıyor. Kendisiyle kısa kısa bu konular üzerine sohbet edeceğiz. E, tabii bir programda bunların hepsi üzerine konuşmamız e, imkansız. O yüzden hocamı müsait bir zamanda tekrar almak isteriz diyerek Sertaç Hocam hoş geldiniz demek istiyorum.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
E, e, hocam bir de sizden dinleyelim böyle bir hayat hikayenizi, özel hayat ve kariyer olarak bugünlere nasıl geldiniz, işte çalıştığınız konular.
Ee, yani bir şey merdiven olarak anlatayım istiyorsunuz diye anlıyorum. Ee, ben ilk Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum sosyoloji bölümünde. Ee, ardından Boğaziçi Sosyoloji'de okurken çalışıyordum. Ee, özel sektöre yönelmiştim. Ee, kendim İstanbulluyum, Sarıyer'de büyüdüm, Büyükdere'de. Ee, dolayısıyla e, o Boğaz etrafında okumuş da oldum yani. E, ardından e, eşimle evlenip birlikte Kanada'ya gittik. O sırada eşim Fahri Karakaş McGill'de doktora yapıyordu. E, ben de işte e, özel sektörde ve sonrasında şeyde de sivil toplumda da çalışıyordum yani. E, Kanada'dayken ikinci lisans yapmak istediğime karar verdim.
O da şöyle oldu ki aslında üniversiteye dönmek istedim, akademiye geri dönmek istediğime karar verdim. Özel sektörün, o zaman ben başörtülüydüm, özel sektörün yahut da sivil toplumun bana çok fazla imkanlar açmayacağını, ne kadar hani uğraşırsam uğraşayım bir şeyin ötesine asla geçemeyeceğimi o dönem işte düşünün ki doksan dokuz girişli, iki bin dört çıkışlı bir kadın olarak benim yaşıtım bir sürü kişi de fark ediyordu muhtelif sektörlerde. Ee, akademiye dön-, dönmenin benim için hem bana zevk verdiğini hem de önümün daha açık olacağını karar vermiştim. Ee, ortalamam düşüktü, o yüzden ikinci lisans yaptım Concordia'da, Ko-, e, Montreal'de, Concordia Üniversitesi'nde. Antropoloji yaptım bu sefer. Antropolojiyi çok sevmiştim. Ee, arkasından da o böyle bir şey gibi açıldı yani ikinci lisans yaptığım için e, ve böyle hani iş disiplinimizde, çalışma disiplinimiz de belki biraz iyi olduğu için e, iyi bir ortalama getirdiğiniz anda devamı biraz çor- çorap söküğü gibi geliyor. Ee, Toronto Üniversitesi'nde master yaptım. İki bölümde birden master yaptım. Hem antropoloji yaptım hem kadın çalışmalarında yaptım. O sıralarda hep şeyim çalışıyordum yani spor, kadın, Müslüman kadın ve spor özellikle. Ee, onun da sebeplerini daha sonra izah ederim. Ardından da işte Cambridge Üniversitesi'nde doktoraya kabul aldım ve eşimle birlikte, ben oraya kabul alınca eşim de İngiltere'de işlere başvurdu ve birlikte gelebilmiş olduk. Ee, arkasından da e, işte L S E'de bir dokuz ay çalıştım. Daha sonrasında e, fellowship diyorlar, e, Junior Research Fellowship diyorlar şeyde. E, İngiltere'de çok sevilen, böyle hani al, alınmak, almak isteyeceğiniz bir şeydir. Kendi araştırmanızı bağımsız bir şekilde yapabileceğiniz ve ders yükünüzü tamamen kendiniz karar verebileceğiniz bir, bir e, işte e, hani başka bir program alabildim, başka bir iş bulabildim. Ee, arkasından da e, bu e, Avrupa Birliği fonu alıp e, tahayyül projeme başladım. Yani bir, bir yaklaşık on beş yılın özetini verdim size. on beş yirmi yılın.
Evet hocam, aslında orada kendi sorunuzu da kendiniz aslında davet etmiş oldunuz biraz. E, antropolojiyi neden seçtiniz? E, sonra bu tahayyül projesiyle ilgili de biraz bahsederseniz.
Hmm. Valla ben antropolojiyi nasıl seçtim? E, e, yani aslında sosyal bilim hiç bizim, yani benim yaşıtım olan arkadaşlar bilirler. E, bizim zamanımızda şey vardı değil mi? İyi öğrenci fen matematiğe girer. Orta iyi öğrenci <laughs> eşit ağırlığa girer. Böyle bir şey vardı. E, işte o, böyle bir böyle bir sıralama vardı.
Fik, Fikri iyi bilir onlar. <laughs>
Ben çok iyi bir öğrenciydim. E, fakat sosyal bilim seviyordum yani. Hani bildiğiniz hani böyle on üç on dört yaşındaydım galiba Sophie'nin Dünyası çıktığında. O zaman ne kadar hep matematikçi olmak istiyordum <laughs> yani. Böyle bir de o kadar biliyorum ki matematikçiliği olmanın, hani G H Hardy'nin bir işte e, kitabı vardı, Ramanujan'ı falan anlattı. Onu okumuşum, TÜBİTAK'tan bir şeyler çıkıyor falan. Bayağı meraklıydım yani, hani az buz değil, Ali Nesin'in kitaplarını falan da okuyordum.
E, fakat daha sonra sosyal bilimle tanıştım, felsefeyle tanıştım. O, o böyle e, soyut düşünmeye yatkınlık matematikteki beni sosyal bilimde de tatmin ediyor filan. E, böyle yani aslında bayağı nerd dediğimiz hani <laughs> çok kitabın içinde boğulan bir çocuktum zaten. Sosyal bilime ilgim öyle başladı ama bayağı ailemle kavga vermem gerekti. Çünkü yani biz böyle hani orta sınıf bir aileden gelmiyoruz. Hani aileler çocuklarının okumasını geleceğinin kurtulması olarak görüyor. Bunun yolu da hep böyle neyden geçer? Hepimiz biliriz. Mühendislikten geçer, tıptan geçer, değil mi? Ondan sonra hani çocuk çok yetenekli değil gibi görürse ya da kız çocuğuysa mesela öğretmenliğe yöneltirler falan. Yok, bu hiçbiri değil yani, hani sonrasında ne olacağım belli değil falan. Büyük, büyük şeyler koptu yani, kıyametler koptu bizim evde. Ve ben işte iki kız büyüdük biz, iki çocuktan biriyim sadece. Ee, sosyolojide okurken, böylece ben de hani kavga kıyamet derken sosyolojiye girdim. Sosyolojide okurken antropolojiye ilgi duymaya başlamamın sebebi de tamamen hocalarımla alakalıydı. Ne zaman ki antropolojik bir, bir tartışma, bir e, bir ders olduğunda ben çok daha fazla ilgilendim. Çok daha böyle hani hem soyut düşünebiliyorsunuz ama aynı zamanda ayaklarınız yere basıyor. Ama yani sosyolojideki gibi sadece sayılarla da ilgilenmiyorsunuz. İnsanla çalışıyorsunuz ve derinlemesine çalışıyorsunuz. Bunların hepsi beni fevkalade tatmin ettiler. O yüzden şeyim çok netti, hani akademiye geri dönmek istediğimde dinler mi dinlemez mi bilmiyorum ama Nazan Üstündağ hocamın dersleri herhalde beni en çok e, şey antropolojiye yönlendiren oldu. E, dolayısıyla geri dönmeye karar verdiğimde sosyal bilimlere e, antropoloji istediğimi çok net biliyordum yani. E, öyle.
Aslında oradan da bir şey sormak isterim hocam. Yani mesela bir hocanız ne söyledi, ne anlattı da sizi bu alana yönlenmenize yardımcı oldu?
Lütfen. Yani yönlendirme değil, bütün yani bir sürü ders aldım ben Nazan Hoca'dan ama en çok zannediyorum e, beni etkileyen ders şeydi. İşte biz e, Boğaziçi Sosyoloji'nin çok iyidir. Metodoloji <clears throat> öğretimi zaten şey değil. E, mesela Kuzey Amerika'da ya da İngiltere'de lisans üç senedir ekseriyetle. Bizde dört senedir. O dört senede E, ikinci ve üçüncü sınıftaydı galiba metodoloji dersleri. Önce e, kalitatif ve kantitatif araştırma metodlarına girişli iki ayrı ders alırsınız. Arkasından sonraki sene birini seçip onda ilerlemiş olursunuz. Yani işte Advanced e, Qualitative ya da Advanced Quantitative diye seçersiniz. Ben kalitatifi sevmiştim zaten. E, Nazan da e, Advanced Qualitative Research Methods dersini veriyordu. Ve biz işte mesela beşer kişilik projelerimiz vardı. Benim proje grubum da, hatta o proje grubumdan bir diğer arkadaşım Ertuğ Altınay da şu anda E R C aldı ve Avusturya'dan, Avusturya Bilimler Akademisi'nden Türkiye'ye Kadir Has'a taşıdı. O da öyle devam ediyor. Biz böyle işte yani beşer kişilik gruplarla muhtelif projeler yapıyorduk. O, o projenin işte adımlarını hocaya pro, şey olarak, doküman olarak sunuyorsunuz falan. Bizim yaptığımız projede Ee, yeşil kart e, kullanan hastaların, hatırlarsınız hastanelerde işte belli şey devletin belli bir fakirlik kriteri var. Bu fakirlik kriterinin altındaki geliri olan ailelere yeşil kart temin ediyordu ve yeşil kartlı hastalar e, o zamanlar işte ücretsiz tedavi alıyorlardı. Bu hastaların zihnindeki devlet e, tahayyülüydü. Bakın oradan daha şeyin tahayyülün şeyleri vardı yani hani e, nüveleri e, vardı. E, böyle çok da keyifli bir projeydi. Çok da enteresandı. Şişli Etfal'de falan yapmıştık. E, böyle kendimizi farklı yerlerine yerleştirmiştik Şişli Etfal Hastanesi'ni. Ve çok bambaşka bilgiler alıyorsunuz. Yani hasta beklerken e, hastanın doktorun ilgisini çekmek için kullandığı ve kullanmak zorunda bırakıldığı stratejileri ayrıca bir arkadaşınız gözlemliyor. Bir diğeri işte içeride sekreterlerin o işte kağıt kuyut işlerini yöneten insanların hastalara nasıl davrandığını ve birbirleriyle nasıl konuştuklarını gözlemliyor. Yani bütün mekanizmaya ha- hakim oluyorsunuz bir yandan. Arkasından da analiz geliştiriyorsunuz. Bu bana çok katmanlı geldi. Hakikaten çok etkiledi yani. Ee, burada yani siz istediğiniz kadar işte şey yapın, anket doldurun. Tamam mı? İstediğiniz kadar işte doktorlara sorun, bürokratlara sorun, o sistemi inşa etmiş politikacılara sorun. Hayatta bu kadar katmanlı bir resme sahip olamazsınız şeye dair. Fakirliğin gündelik hayatta performe edilme şekillerine dair bir resim elde edemezsiniz yani. Zannediyorum bu, bu proje dersi beni en çok etkilemişti yani. Fakat onun dışında yani okumalarımız falan da Nazan Üstündağ her zaman çok güzel okumalar seçerdi. Ee, muhakkak onların da bir etkisi olmuştur.
Yani bütün bu süreç yaşanırken siz lisanstasınız değil mi? Yani bu ilk keşfediş süreciniz.
Evet evet. Bu sırada yani doksan... Yalnız bu arada şöyle enteresan bir hatıram da vardır benim. Lisede e, bir öğretmenim, yani bazı şeyler sizin karakterinizle şekilleniyor, bir fıtri bir boyutu oluyor herhalde. Kitap okumayı seven bir çocuksunuz ve e, olmadık konularda olmadık yorumlar yapıyorsunuz. Yani hani on altı on yedi yaşındaki seviyenizde <laughs> yani hocanın ve sınıf arkadaşlarınızın gördüğü bu. Ben şanslıydım, çok iyi sınıf arkadaşlarım, çok iyi bir okul, hani ortamın olumlu olduğu bir okuldu yani. Öğretmenlerimden bir tanesi kendisi sosyologtu ve e, Ümit Meriç'in öğrencisiydi. E, Aspay Cebeci. E, ve şey demişti o, <laughs> yani Sertaç sen sosyolog olmazsan başka da bir şey olamazsın <laughs> diyordu arada. <laughs> Ama o zamanlar benim aklımda o kadar net değildi bunlar yani. Hani dediğim gibi o sırada böyle hani on yedi yaşında mıyım, yok muyum, öyle bir şey yani. Bunun antropoloğa, antropolojiye devrilmesi vakit aldı. Antropolojiyi tanımanız lazım. Türkiye'de çok fazla tanınan bir alan değil zaten.
Ve o zamanlar biraz daha, hatta şu an bile değil mi?
Daha yeni yeni yeşeren bir bölüm diye tahmin ediyorum yani.
Yani şöyle...
Ee, çok yani var ama böyle ne bileyim yani şimdi bir sosyoloji kadar her üniversitede yok ya da ne bileyim öyle bilinen tanınan değil gibi geliyor. Türkiye özelinde söylüyorum, yoksa yurt dışında tabii ki.
Evet evet İstanbul Üniversitesi'nde falan var. Yani şöyle, ben konuşurken yani işte Türkiye'den birisiyle konuşurken genelde sosyal antropoloğum diye belirtme ihtiyacı hissediyorum. Sadece antropoloğum demiyorum. Çünkü antropolog deyince bir kere arkeolojiyle karıştırılıyor. Bir de biyolojik antropoloji diye bir alan var ve bunun böyle yüz yıl önceki hali bayağı problemliydi. Yani antropoloji e, tamamen e, sömürgeciliğin yayılmasıyla bir disiplin olarak inşa edilmek zorunda kalınmış bir alan. O yüzden ilk dönemlerinde böyle bildiğiniz kafatasçı, kafatasları alıp inceleyen adamların yaptığı işte biyolojik antropoloji yani. Yani e, antropoloji biliminin altında zaten işte biyolojik antropoloji var, linguistik var, arkeoloji de onun altında e, ve sosyal antropoloji var. O yüzden ben en azından sosyal antropoloji diyorum ki arkadan belki bir soru gelir, izah ederim düşüncesiyle. Bazı durumlarda sadece sosyal bilimciyim diyorum. Hani böyle taksi sohbeti filansa, öyle uz- uzamayacak bir, bir ortamdaysa o zaman sadece sosyal bilimci deyip devam ediyorum yani. E, dolayısıyla evet, çok fazla bilinmiyor.
Yani şunu merak ediyorum. Boğaziçi'nde e, sosyolojide lisans okudunuz. Sonra Concordia'ya gittiniz, antropoloji okumaya başladınız.
Evet.
İkisi arasındaki farklar neler? Yani gerek formasyon, gerek perspektif, gerek eğitim kalitesi olarak, gerek kendinizi ait hissetmeniz açısından nasıl farklılıklar yaşadınız?
Ee, yani şimdi siz soruyu böyle sorunca yemin ediyorum aklıma ilk şu geliyor. Ee, Concordia'da antropoloji öğrenmek çok kolaydı ya. Yani hani Boğaziçi'nde o kadar sağlam bir eğitimden geçmişiz ki. Yani ben çok kolay A A alıyordum. <laughs> Yani böyle öğrenciye kaşıkla veriyorlar bilgileri. Tek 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 tek. Ee, hani hep şey derler ya, siz tarihçisiniz. Ee, şey derler değil mi? İşte Boğaziçi'nde tarihi öğretmezler, tarihe ulaşmayı öğretirler filan. Ee, budur. Yani hakikaten bir bilgiye ulaşmak için çaba gösterme şeysi veriyorlar. İradesi öğrencide kalıyor yani. Ee, ve şey dolayısıyla böyle şeyin o Kuzey Amerika'nın böyle kaşık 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 bilgiyi vermesi, işte sınav e, yapısının nasıl olacağını gayet net söylemeleri falan bana çok şey gelmişti. Ee, yani çok işime gel <laughs> gelmiş, ne yalan söyleyeyim. Antropolojiye dair görüşüm çok fazla değişmedi dolayısıyla. Yani ben antropolojinin ne olduğunu zaten bilerek gelmişim, bilerek seçmiştim. Ee, ama tabii bazı dersler diğerlerinden daha keyifliydi. Şunu söyleyebilirim yalnız. Yani şeyin hepimiz farkındayız ve benim böyle yüreğimi yakıyor Boğaziçi'nde olup bitenler şu anda. Ee, şundan dolayı bir de biz Boğaziçi'nde sosyolojiyi öğrenirken yani hep bu bir Türkiye'de şey kalıbıyla Boğaziçi'ne e, altına oyma e, şeysi var ya, e, eğilimi var, işte elitler, elitler. Yani, yani sosyolojiyi öğrenirken postkolonyal teoriyle başladık. Yani daha sosyolojiye giriş dersinde rahmetli Ferhunda Özbay'dan alıyordum ben.
Europe and the People Without History vardır. West and the Rest. Hani bu Batı bilimlerinde Batı olmayan nasıl kuruluyoru önce öğreterek veriyorlar. Şimdi bu çok kıymetli. Kanada'da bunun esamesi okunmuyor. Yani bunun size vereceği kritik perspektif o kadar kıymetli ki siz bu kritik e, düşünme araçlarıyla her şeyi eleştirebilirsiniz. Her şeyin derinine inebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani size verilen bilgiyi kutsal kabul etmemeyi öğreniyorsunuz. Bu inanılmaz kıymetli. Çünkü ancak bu perspektife sahipseniz mesela işte sosyal bilimlerin en büyük babalarını da eleştirebilirsiniz. Foucault'ydu, şuydu, buydu. Fakat öteki tarafta e, biz böyle bazen o kadar saçma tartışmalar oluyordu ki hani sosyolojiye giriş çocuklar hiçbir şey bilmiyor falan diye. İşte e, aile kinship öğretiliyor, aile akrabalık öğretiliyor. Hoca diyor ki aranızda işte kültüründe aşk evliliği normal olan var mı? İşte yok görücü usulü normal olan var mı? Ya kardeşim sen bunu ben sosyolojiden aldığım bilgiyle şunu söyleyebiliyorum. Yani Boğaziçi'nin bana verdiği kafayla bunu şunu söyleyebiliyorum. İyi de kardeşim yani aşkın kendisi bir e, sosyal olgu değil mi? Yani görücü usulüyle evleniyor diye Allah'ın Hintlisi niye aşık olmuyor olsun? Seninkisi niye üstün olsun? Bu ne saçma bir şey. Yani kendi görüşünü, kendi hayat tarzını hala üstün tutma telaşında bir sosyal bilim öğretme derdi var. Her hocanın değil elbette, çok kıymetli hocalar da vardı ama e, düşünün ki bu coğrafyaya hakim bir perspektif yani. Yani coğrafyanın norm kabul edebildiği bir duruş. Bu açıdan <laughs> beni hep Boğaziçi çok daha tatmin etti yani. İki tane lisans okudum. Boğaziçi çok daha tatmin etti yani.
Aslında çok güzel bir yere dokundunuz. Benim de sormak istediğim şeylerin başında geliyordu. Yani insan mesleğinde derinleştikçe daha iyi bir tarihçi, daha iyi bir tarih daha yakından bildikçe, tarihi daha derinlemesine tartışmaları bildikçe aslında biraz kendi mesleğine dair biraz daha bir düşünce, entelektüel bir e, sorgulamanın içerisinde yer alıyor veya sorgulamanın içerisine düşüyor. Siz kendi mesleğinizde ilerledikçe böyle bir sorgulamayı yaşadınız mı? Yani antropolojinin doğasına karşı, antropolojinin kendisine karşı bir sorgulama yaşadınız mı mesleğinizde ilerledikçe?
Düşmek demeyelim de çıkmak diye. <laughs>
<laughs>
Şöyle, <laughs> şöyle bir açıdan gene ben fıtrata geri döneceğim. Ben şeyi seven bir tipimdir. Yani hani kendi merakının peşinden gitmeyi seven bir tipimdir. O noktada şeyim benim işte sosyal antropoloji bitirdikten sonra işte yaptığım o fellowship dediğim dört yıllık kendi başıma yap, yaptığım araştırmanın fonu bir Orta Doğu çalışmaları fonuydu.
Şimdi buradan sizin son söylediğiniz şeye geleceğim. Biraz uzun izah gibi geldi de ilk başta. Ee, ve bu bana şöyle bir şey kazandırdı. Ben bir yandan antropoloji teorisiyle angaje olmak istiyorum. Tamam mı? Bir yandan da şimdi ben Cambridge Antropoloji okudum. Cambridge Antropoloji şu anda <laughs> bütün dünyadaki en konservatif antropoloji bölümlerinden biridir. Konservatif olması şöyle şeyler getiriyor. Yani o sömürgecilik döneminde çıkmış teorileri tekrar yani unutmayalım. Onlar da önemli. Onlar bizim baba figürlerimiz. Yani işte e, decolonizing, hani anti sömürge e, hareketi içerisinde bunları unutmamız yanlıştır filan kavgası veren ve böyle hani bir sürü problemli şeyiyle, yaptığı sahayla politik olarak problemli ilişki içine girmenin normalleştirildiği bir bölüm. Anlatabiliyor muyum? Ama öte yandan antropolojinin şöyle bir şey sağladığını düşünüyorum. Antropolojiye dair en iyi kritikleri yine antropologlar çıkartıyor. Mesela bana şey çok enteresan geliyor. İşte Türkiye'de böyle daha işte mütedeyyin ama okumuş tayfayla konuşurken şeyi fark ediyorum. Ya işte Talal Asad'ın var ya antropoloji ve sömürgecilik, orada nasıl cevap verdi antropologlara? Bir şöyle bir düşünüyorsun. Ya bu adam Talal Asad'ın antropolog olduğunu bilmiyor. Anlatabiliyorum değil mi? Yani antropolojinin gücü şuradan geliyor bence. O kritik perspektifi kendine, biraz önce söylediğiniz o yüzden çok kıymetli, kendine yönlendirebiliyor. Tamam mı? Bunu bir kenara koyuyorum. Cambridge'in gelenekselliğini koyuyorum. Şimdi tekrar benim şeyime geleceğim, fellowship'ime geleceğim. Ben o fellowship altında birden fazla şeyi aynı anda yapabildim ve bu bana çok keyif verdi. Tam yapmak istediğim şey diye düşünüyorum. Yani bir yandan antropoloji çalışmasına devam ediyorsun. O teoriyle angaje etmeye devam ediyorsun. Fakat bir yandan da okumak istediğin farklı çalışmalar var. Antropoloji dışı, hatta antropoloji öncesi. İşte benim mesela orada kurduğum birkaç tane şey vardı. Bir tanesi Orta Doğu'yu arzulamak diye bir seminer serisi organize ettim. Muhtelif disiplinlerden sosyal bilimci, antropo, şey, Orta Doğu çalışan insanları çağırdım. Bu bir. İşte şeyler, iki tane konferans organize ettim. Bir de okuma grubum vardı. Okuma grubum işte İngilizce is Critique Islamic soru işareti. Yani kritik İslami midir soru işareti diye düşünün. Ee, okuma grubu. Burada da bizim hani o klasik İslam e, şeylerimiz vardır ya, e, referanslarımız, işte e, Al-Kindi'den başlar, işte Gazali vardır içerisinde, İbn Arabi vardır içerisinde, İbn Haldun vardır içerisinde. Kusura bakmayın, aralarında şey de vardı yani mesela El Gazali'yi Arapçadan ve İngilizceden aynı anda takip etmiştik falan.
Dolayısıyla bu bize şey imkanı tanıdı yani bir sosyolog falan arkadaşlar da geliyordu oraya. Bu bize şey imkanı tanıdı. Ee, sosyal bilim çalışırken, hatta benim geçen hafta bu konuda bir konuşmam oldu şeyde, Cambridge Üniversitesi'nde. Ee, sosyal bilim konuşan, yazan insanlar, şey akademisyenler ekseriyetle ne yaparlar? Teorilerini derinleştirme şeysi, e, yazıda derinleştirme e, ajandası içine girdiklerinde Antik Yunan'dan başlarlar değil mi? İşte bu Antik Yunan'daki arzuyu çalışıyor mesela değil mi? Arzu işte Aristo'da şöyle ele alınır der. Sonra hop fırlar gelir bir anda bugüne. Arada iki bin yıl mafiş gitti. Ne oldu o iki bin yıla? Halbuki o iki bin yıl boyunca diyalog devam etti. Akdeniz'in etrafında devam etti. Yani bütün o şey ticaret yolları üzerinde devam eden bir bilgi alışverişi vardı. Pişmeye devam etti. Bilgi, sen uyudun diye bilgi uyumadı. Bilgi devam etti yani. Çevirilerle devam etti, diyaloglarla devam etti, tartışmalarla devam etti, çalışmalarla devam etti. Dolayısıyla biz onu bu diyaloğa nasıl yediririz tekrar? Yani şu, sonuçta daha sonra arkasından da bu adamların, yani o işte ben Classical Arab Scholarship diye söylüyorum bunu, çalışmaları tekrar İngilizceye veya muhtelif Avrupa dillerine çevrildi ve devam etti yani. Dolayısıyla yani fakat ben bu yaptığım şeyin antropolojiye savaş olduğunu düşünmüyorum. Antropolojiye katkı olduğunu düşünüyorum. O yüzden dedim hani <laughs> düşmek değildir belki de diye. Yani şu anda çalıştığım tahayyül projesinin de merkezinde götürmeye çalıştığım şeylerden bir tanesi bu. Yani temel argümanında şu yatıyor tahayyül projesinin. Biz şeyi anlamamız gerekiyor bir kere. Yani bir herhangi bir politik veya gayri politik sosyal oluşumda e, toplumsal tahayyülleri anlamamız gerekiyor. Mesela işte Türkiye demeyelim de mesela Bangladeş'te olan bir ta- bir şey var, sosyal oluşum var. Bu politik harekete de çevriliyor ya da bir sufi harekete çevriliyor. Burayı anlayabilmek için Avrupa merkezli teoriler işimize yaramıyor. Tamam, bu konuda hepimiz hemfikiriz. Bunu zaten antropoloji söylüyor bize. Burada yeni bir şey yok yani. Peki lokal teoriyi nasıl çıkartacağız? Ben diyorum ki lokal teoriyi sadece etnografiden çıkartamayız. Antropoloji bize bunu sağlıyor ve bu çok kıymetli. Antropoloji bize teoriyi sahadan çıkartmayı öğretiyor. O topraktan çıkartmayı öğretiyor. Bu çok kıymetli. Fakat aynı zamanda o toprağın kendi yetiştirdiği teorisyenleri de teorisyen olarak kale almalıyız. Yani çoğu, yani eğer küçük bir e, azınlık akademisyen o toprağın e, şeyleriyle, işte teorisyenleriyle angaje ediyorsa da bunun da bu, bu küçük azınlığın da yine çoğunluğu şunu yapıyor. E, onlara sanki kendi Informantlarıymış gibi davranıyor. Hani angaje ettiğin akademisyen gibi değil, cite ettiğin, angaje olduğun akademisyen gibi değil. Aradaki farkı anlatabiliyor muyum bilmiyorum. E, dolayısıyla bu e, tahayyül projesi de adı da o yüzden tahayyül zaten. Hani imagination ya da İngilizce değil yani. Hani bütün proposal'ın İngilizce olduğunu ve burada devam eden bir Arapça kelime olduğunu düşün. E, dolayısıyla bu bana, bana yeni bir kapı açtı. Ama şey, yani tekrar aynı konuya, aynı noktaya geri döneceğim. Bu bana şey gibi gelmiyor. Bence antropoloji alanı bize bu, bu böyle bir e, müdahale için gerekli e, kritik düşünme aletlerini zaten veriyor. Biz antropoloji ilerletiyoruz. Talal Asad antropoloji ilerletti. Gayatri Spivak antropoloji ilerletti. E, onu antropoloji alaşağı etmeye çalışmadı yani hani.
E, hocam teşekkür ederiz. Yani hayat hikayenizi dinledik, o güne nasıl geldiğinizi dinledik. E, ondan sonra farklı konularda neler düşündüğünüzü dinledik. E, bir sonraki bölümümüzde de bir antropolog olarak işte antropolojiye yaptığınız katkılar, işte yeni kitabınız çıktı.
Ben teşekkür ederim.
E, Working Out Desire, bununla ilgili konuşuruz. E, bir de e, Reçel Blog'da yazdığınız işte kadın cinayetleriyle ilgili e, ve farklı aslında e, konuları içeren bir yazınız var. Onlarla da ilgili konuşuruz. E, şimdilik teşekkür ederek e, sizleri uğurlayalım hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf.